Yani videoya herhalde bu 7 günlük kamp sonucunda tyt ile alakalı bütün sıkıntılarım ortadan kalkacak diye girmemişsindir diye umut ediyorum. Çok fazla popüler bir kavram olduğum için bazen yanlış yerlere çekilebiliyor. Aslında ben kampa açıklamadan önce, bu bahsettiğim, oluşturduğum kondisyon kampını açıklamadan önce neye hizmet ettiğini açıklamak istiyorum senin için. Her anlamda senin tyt anlamında yetkinleşmeni sağlayacak olsa da bu kamp, aslında temel amacımız şu. Yani ben TYT'de yanlış yapmamın, bazı soruları yanlış yapmamın veya boş bırakmamın sebebi zamanı yetiştirememem oluyor. TYT'yi bir bütün olarak ele aldığımda, yani bölüm denemesi olarak ele aldığımda gene belki 3 aşağı 5 yukarı yapıyorum ama bir bütün olarak ele aldığımda sıkıntı çekiyorum diyorsan eğer, ben burada hızlanmam lazım artık, bazı soruları kaçırsam da, bazı soruları yapamasam da, bilgiden kaçsa da, zor soru olsa da her soruyu görebilmek istiyorum veya her soru üzerine belli bir şeyi düşünebilmiş olmak istiyorum diyorsan, yani ben kondisyonumu arttırmak istiyorum diyorsan, bu kamp aslında bu sorunlar için özelleştirildi. Ama aynı zamanda içerisinde bolca tyt denemesi, tyt bölüm denemesi yer aldığı için senin aynı zamanda genel bir tekrar yapmanı da sağlayacak. Çünkü her gün tyt matematik ve tyt Türkçe bölüm denemesi çözeceksin sen bu kamp meselesiyle. Her gün tyt fen ve tyt sosyal çözeceksin. O yüzden aslında senin kompakt bir şekilde bütün tyt sorularını da ele almanı da sağlayacak ama birinci amacı dediğim gibi bu değil. Birinci amacı senin hızlanman ve kondisyon kazanman. Şimdi açalım bakalım kampı. Ekrandan da gördüğün gibi 7 günden oluşuyor. 7 gün olmak zorunda değil. 14 günde olabilir, 15 günde olabilir. Ben sana temel mantığını aktaracağım aslında. Şimdi temel mantığı şu. Normalde ben de diyebilirdim yani her gün tyt denemesi çözerek TYT'deki kondisyonumuzu arttıralım. Ama bunun bazı yerlerde sonuç vermemeye başladığını gördüm. Yani neden? Adam zaten tyt denemesinde, yani tyt denemesini bir anda alamıyor. 4 tane dersi bir anda aynı anda çözmeye kalktığında sıkıntı çekiyor. Yani bizim orada hani bu gene spordan örnek vereceğim. Atıyorum sen squat'ının gelişmesini istiyorsan bacak kaslarını izole olarak da çalışman gerekir. Bodybuilder'lar anlar. Kompakt bir hareket squat. Onu geliştirmek adına başka birkaç tane izole hareket de ekleriz. Aynı şekilde bu tyt denemelerinde de böyle. Yani tyt genel denemeni sen pekiştirebilmen adına bölüm denemelerini varyasyonlu şekilde çözebiliyor olman lazım. Tabii ki bu her gün matematik bölüm denemesi çözerek tyt denememi arttırdım da değil. Şimdi zaten kampta bunu amaçlıyor. Kademe kademe senin çözdüğün bölüm denemesi sayısını ve birlikteliklerini arttırıyor. Yani ne demeye çalışıyorum? Şimdi ilk günden örnek verelim. İlk günden fark ettiysen bir tyt matematik bölüm denemesi çözüyorsun, bir tyt Türkçe bölüm denemesi çözüyorsun ve bunları ayrı olarak çözüyorsun. Bak ayrı satırlardalar. Sonrasında da beraber tyt fen ve tyt sosyal çözüyorsun. İkinci günde tyt matematikle tyt feni beraber çözüyorsun. Yani 60 soruya çıkartıyorsun o dağarcığını. Onun yanında tyt Türkçe denemesini ayrı çözüyorsun. tyt fen ve tyt sosyal denemesini gene ayrı çözüyorsun. Beraber olacak şekilde ayrı çözüyorsun. tyt fen ve tyt sosyali her güne yer verdim. Çünkü bir tyt denemesinde tyt fen ve tyt sosyalin hızlı çözülmesi çok önemli. Yani tyt matematiği sen belki 80 dakikada bile yapıyorsundur. Ama tyt fen ve tyt sosyalin 30 dakikada 25 dakikada çözülüyor olması bize aslında çok büyük bir zaman kazandırıyor tyt Türkçe ve tyt matematik adına. O yüzden her gün onun hızlı bir şekilde çözümü artık pratik edilmesi lazım. Beraber bir şekilde. Üçüncü günde arttırıyoruz gene tempoyu. tyt matematik ve tyt feni beraber çözüyorsun. tyt Türkçe ile de tyt sosyali beraber çözüyorsun. Fark ettiysen tyt şeyine yaklaşmaya başladık. Onun dışında akabinde tyt fen ve tyt sosyal devam ediyor. Bir daha bahsetmeyeceğim onlardan. Her gün zaten çözüyorsun. Dördüncü gün artık tyt matematik ve tyt Türkçeyi birleştiriyorsun. Beşinci gün tyt matematik, tyt Türkçe ve tyt sosyali birleştiriyorsun.
6. gün tyt matematik, tyt Türkçe, tyt feni birleştiriyorsun. 100 soru çözüyorsun yani. Ve 7. günde artık zaten tyt denemesiyle bu işi noktalandırıyorsun. Dediğim gibi özellikle bu 8 Nisan'da MSÜ'yü var biliyorsun haftaya. O bir haftada hemen bir kondisyon kazanalım, kendimize gelelim, TYT'ye aşina olalım diyorsan yapılabilecek bir rutin. Ama sen diyorsan ki benim MSÜ'den de daha üst amacım var. MSÜ'yü çok gir ya da MSÜ'ye girmeyeceğim atıyorum. O zaman 2 haftalık şekilde de yaygınlaştırabilirsin. Yani ikinci ve üçüncü günü mesela birkaç gün şeklinde yapabilirsin. Dördüncü, beşinci günü de birkaç güne yayarsın. Tyt denemesinde birkaç gün çözersin atıyorum. Senin için 14 günlük bir kamp olur. 7 gün aslında asgari bizim için burada. Burada dikkat etmen gereken noktalar var. Nedir bunlar? Sen bu kampa yani günün 3-4 saatini ayıracaksın. Bunun bilincinde ol. Yani günde senin 8-9 saat çalışıyor olman lazım ki bu kampa verebilirsin vaktini. Çünkü ayt çalışmaları var biliyorsun. Yani ayt çalışmalarını bırakamayacağımız için en azından 4-5 saatimizi ona vereceğimizi düşünürsek 8-9 saat senin çalışma miktarın olması lazım ki TYT'ye tamamen 3-4 saat ayırabilirsin. Bu bir. İkincisi, burada full paso deneme var fark ettiysen. Senin eğer çok belirgin bariz konu eksiklerin varsa bu kamp sana belki ilk aşamada yaramayabilir. Çünkü çok fazla eksiğin olduğu için senin kondisyona değil bilgiye odaklanman gerekebilir. Ama burada şöyle de bir şey yapabiliriz. Yani belirli başlı eksiklerim var ve ben bunu denemeyle görmek istiyorum diyorsan tam bu kamp senin için. Çünkü her gün dediğim gibi Türkçe, matematik ve fen sosyal her gün çözüyorsun zaten. Ne yaparsın? O 3-4 saati 4-5 saat yaparsın. Yani o 3-4 saat deneme olduktan sonra akşamında hemen yanlış yaptığın konulara yönelik konu öğrenmesi ve eksik kapaması yaparsın. Bu kamp aslında onun içinde birebir. Bir de şöyle bir uyarım var. Benim tavsiyem bu deneme netlerini her gün bir yere girmem benim denemesi olacak şekilde. Nereye girebilirsin? Benim aşağıda paylaştığım ücretsiz şablona girebilirsin. Veya kendi şablonların varsa ona girebilirsin. Aynı zamanda her denemede yaptığın yanlışların konularını da tespit etmeyi ben tavsiye ederim. Bu deneme kondisyon kampından sonra özellikle sıkıntı çektiğin, daha fazla sıkıntı çektiğin konuları görüp onları tespit edip onlara yönelik çalışma açısından senin için mantıklı olacaktır. Genel anlamıyla kamp böyle. Eğer süreçle alakalı, kampla alakalı kafana takılan bir soru varsa aşağıya bırakabilirsin. MSÜ ile alakalı bir video çekmedim bu arada ama MSÜ'den 2-3 gün önce MSÜ'nün bizim için ne anlam ifade edeceğiyle alakalı bir video çekeceğim haftaya dediğim gibi. Şimdilik benden bu kadar. Kendinize iyi bakın. Selamlar.